Selamlar, kanalıma hoş geldiniz kıymetli takipçilerim. Evde sele zeytini yapıyoruz. Ben işlem görmemiş çiğ gemlik zeytini aldım. Ve içinde çok yumuşak olanları, ezilmiş olanları ayırdım. Asla çürük yok ama ezilmiş olanlar, onların hepsini ayıkladım. Zeytinlerimi güzelce yıkadım. Ve temiz bez serilmiş olan tepsilerime döktüm. Bir gece bu şekilde beklettim. İyice kuruması gerekiyor çünkü. Evde katkısız, kendi zeytinimizi yapmanın gerçekten değeri çok kıymetli. Hem maliyet olarak hem içinde temiz bir gıda olarak mutlaka tavsiye ederim. Pazarlarda bulabilirsiniz çiğ siyah zeytinleri. Soğan çuvalımı yıkadım, kuruladım ve bir süzgün üzerine soğan çuvalımı iyice serdim, geçirdim yani kılıf gibi. Altına kaya tuzumu koydum. Üzerine birkaç zeytin ekledim. Tekrar kaya tuzumdan serptim. Tekrar zeytinimi ekledim. Zeytinler bitene kadar işlem bu şekilde oldu. 3 kilo siyah zeytine 1,5 bardak su bardağı kaya tuzu kullandım. Ve üzerine bir ağırlık koydum. Eski bir tencerenin içine suyla birlikte bir bidon yerleştirdim. Onların acı suyunun süzülmesi gerekiyor. Ve yaklaşık 10-15 gün boyunca 2 günde bir ters çevirdim. Komple çuvalı videoda gördüğünüz gibi. Şöyle bir çuvalı iyice bir salladım. Tüm zeytinler tekrar sallansın diye. Gördüğünüz gibi acı suyu akmış. Acı suyunu döktüm. Ters çevirmiş olduğum çuvaldaki zeytinlerin üzerine tekrar ağırlıklarımı koydum. Ve 3-4 gün sonra bakın büzüşmeye başladı zeytinler. 10-15 gün, hatta 12. günde benim zeytinlerim hazırdı. Yenecek kıvama gelmişti. Bir hafta 10 gün sonra tadabilirsiniz. Damak tadınıza uygun bir lezzete geldiği zaman zeytinlerimi döktüm. Tuzundan iyice böyle elimi ovalaya ovalaya fazla tuzunu ayırdım.
Yiyeceğim kadarını ayırdım hemen tüketmek için. O bir kenarda dursun. Şimdi bu fazla tuzundan ayırmış olduğum zeytinler asla suya değmeyecek, asla yıkanmayacak. Gördüğünüz gibi fazla tuzunu ayırdım. Bir bidona bu fazla tuzunu ayırmış olduğum zeytinlerimi ekledim. Üzerine bir çay bardağı kadar sıvı yağ döktüm. Ayçiçek yağı, kesinlikle zeytinyağı değil. Aslında mısır yağı daha güzel oluyor ama ben çiçek yağı kullandığım için çiçek yağı ekledim. Bidonumu salladım. Şimdi bu şekilde kapağını açmazsanız 2 sene bu zeytinler dayanır. Karanlık ve serin bir yere koyduğunuzda. Ben dışarıda balkonuma koydum çünkü havalar serinledi. Hemen tüketeceğim zeytinleri de tuzlarını yıkadım, fazla tuzunu. Biraz zeytinyağı, biraz da çiçek yağı ekleyerek yemek kıvamına hemen tüketmek için hazır. Hemen yiyeceksiniz yıkanıyor. Hemen tüketmeyeceksiniz asla yıkanmıyor. Püf noktası bu. Mükemmel oldu, şifalı olsun, bereketli olsun. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden ellerinize sağlık. İzmir'den sevgilerimle. Hoşça kalın, sağlıklı, huzurlu inşallah.